Mystic Vision'dan herkese merhaba. Sevgili takipçilerimiz, bugün sizlerle 2025'in en kritik ve dönüştürücü zamanlarından birini derinlemesine inceleyeceğiz. Videomuzda Nisan ayının tüm astrolojik dinamiklerini ve özellikle 13 Nisan'da gerçekleşecek Terazi burcundaki güçlü dolunayın etkilerini detaylıca ele alacağız. Bu ay, sadece kişisel yaşamlarımızda değil, toplumsal düzeyde de büyük değişimlerin habercisi. Gökyüzünün bu muhteşem koreografisinde, gezegenler adeta bir dans gösterisi sergilerken, bizleri bekleyen dönüşümleri, fırsatları ve yüzleşmeleri birlikte keşfedeceğiz. 2025 yılı, agresif enerjileri ve dönüştürücü gücüyle tüm yaşamlarımızı derinden etkiliyor. Önceki yıllardan çok daha yoğun koparışlar ve sıfırlanmalar getiren bu dönem, astrolojik açıdan benzersiz kombinasyonlara sahne oluyor. Güneş her yıl aynı rotayı izlese de, gezegenlerin farklı hızlardaki dansı, her yılı kendine özgü kılıyor. Bu yıl özellikle dikkat çekici, çünkü Merkür ve Venüs'ün aynı burçtaki ilerleyişi, nadir görülen bir kozmik uyum yaratıyor. Nisan ayına girerken, gökyüzünde adeta bir gezegen şöleni yaşanıyor. 8 Nisan'da Merkür'ün Balık retrosunun sona ermesiyle iletişim kanalları netleşiyor. Zihinsel bulanıklık yerini kristal berraklığına bırakıyor. Ayın en dikkat çekici olayı, 13 Nisan'da saat 03.21'de gerçekleşecek olan 23 derece Terazi burcundaki dolunay. Bu dolunay, 29 Mart'taki partikal güneş tutulmasından sonra, yılın en etkili dolunayı olarak karşımıza çıkıyor ve Kiron'un güçlü etkisiyle destekleniyor. Bu özel dolunay döneminde ilişkilerimizde kritik bir dönüm noktasına geliyoruz. Barışmak ya da barışmamak arasındaki ince çizgide yürürken, geçmişten gelen çözümlenmemiş meseleler, yarım kalmış konuşmalar ve kapanmamış hesaplar yeniden gündeme geliyor. Uzun zamandır iletişimde olmadığınız kişiler, hayatınıza beklenmedik şekilde geri dönebilir. Bu süreçte özellikle aile ilişkileri, kardeşlik bağları ve arkadaşlıklarda önemli yüzleşmeler yaşanacak. 14 Nisan'da Venüs Retrosu'nun bitişi, duygusal dünyamıza yeni bir soluk getiriyor. Merkür'ün 16 Nisan'da Koç burcuna geçişi, düşüncelerimize cesaret ve atılganlık katarken, Mars'ın 18 Nisan'da Aslan burcuna geçişi, yaratıcı enerjilerimizi ateşliyor. 2039 yılına kadar sürecek büyük döngünün başlangıcını deneyimlediğimiz bu ayda, Neptün'ün Koç burcundaki varlığı, girişimcilik ruhumuzu ve kararlılığımızı güçlendiriyor. Bu transit, spiritüel uyanışları tetiklerken, içsel güçlerimizi keşfetmemize olanak tanıyor. Ancak bu süreç, beraberinde bazı zorlukları da getiriyor. Sosyal medyanın kutuplaştırıcı etkisi artarken, toplumsal algıda manipülasyonlar yoğunlaşıyor.
Ekonomik dengesizlikler ve tüketim kaygıları, kolektif bilincimizi derinden etkiliyor. Nisan ayının en dikkat çekici özelliklerinden biri, Mart ayının bir tekrarı niteliğinde olması ve samimiyetimizi sınava tabi tutması. Geri dön, bir daha oku teması hayatımızın her alanında kendini gösterirken, çifte retrolu gökyüzü, görünenin ardındaki gerçekleri gün yüzüne çıkarıyor. Bu süreçte, özellikle geçmiş ilişkilerimiz, yarım kalmış projelerimiz ve çözülmemiş meselelerimizle yüzleşme fırsatı bulacağız. Dejavu etkisinin yoğun yaşanacağı bu ay, bilinçli seçimlerimizle geleceğimizi şekillendirme fırsatı sunuyor. Satürn'ün Balık burcundaki son dereceleri, köklü dönüşümlerin kapısını aralarken, kurumsal yapılarda radikal değişimler, liderlik pozisyonlarında beklenmedik geçişler ve ekonomik sistemde yeni düzenlemeler bizleri bekliyor. 2025 yılında 4 jenerasyon gezegenin burç değiştirmesi, Nisan ayını kritik bir dönüm noktası haline getiriyor. Bu nadir görülen astrolojik olay, toplumsal yapıların temelden sarsılmasına ve yeni paradigmaların ortaya çıkmasına neden olacak. Özellikle Z kuşağı için bu dönem oldukça önemli. Sosyal medyada sosyal pili olmayan nesil olarak etiketlenen Z kuşağı, Neptün'ün etkisiyle kendi algoritmasını yeniden yazıyor. 1998 ve 2012 yılları arasında doğup Neptün'ü Kova burcunda olanlar, bu sürecin başrol oyuncuları olacak. Bu özel dönemde sürdürülebilir yaşam pratiklerinden geleneksel zanaatların modern yorumlarına, hibrit eğitim modellerinden bilinçli tüketim hareketlerine kadar pek çok alanda radikal değişimler yaşanacak. Özellikle çevre bilinci, sürdürülebilir enerji kaynakları ve ekolojik yaşam tarzları ön plana çıkacak. Sağlık sektöründe çığır açıcı gelişmeler yaşanırken, alternatif tıp ve geleneksel şifa yöntemleri modern tıpla entegre olmaya başlayacak. Hemşireler, doktorlar, eğitimciler ve güvenlik görevlileri gibi meslek grupları toplumsal saygınlıklarını artırırken, yeni meslek dalları ve uzmanlık alanları ortaya çıkacak. Siber güvenlik protokolleri, sosyal medya regülasyonları ve dijital mahremiyet konuları küresel ölçekte tartışılmaya devam edecek. Blockchain teknolojisi ve kripto paralar yeni bir evreye girerken, geleneksel finansal sistemler de köklü değişimler geçirecek. Eğitim alanında, geleneksel öğretim yöntemlerinin yerini daha interaktif ve kişiselleştirilmiş öğrenme modelleri alacak. Sanal gerçeklik ve artırılmış gerçeklik teknolojileri, eğitim sisteminin ayrılmaz parçaları haline gelecek. Sevgili MysticVision takipçileri, Nisan 2025'e adım atarken, gezegenlerin aşk ve ilişkiler üzerindeki etkilerini detaylı bir şekilde incelemeye hazırız. Bu ay, birçok burç için kritik kararların alındığı, sürpriz tanışmaların yaşandığı ve tutkuların doruk noktasına ulaştığı heyecan verici bir dönem olacak.
13 Nisan'daki Dolunay'ın burçlarınız üzerindeki yansımalarını, yönetici gezegenlerinizin sizleri nasıl şekillendirdiğini ve ay içerisindeki en önemli tarihleri titizlikle analiz ettik. Aşk ve ilişkiler konusunda ne gibi fırsatlar ve zorluklar sizi bekliyor, bunları tek tek ele alacağız. Şimdi burçlarınızın Nisan 2025'teki aşk ve ilişki yorumlarına geçelim. Koç burçları. Sevgili Koç burçları, Nisan 2025'te Mars'ın güçlü konumu ve Venüs'ün destekleyici açıları sizin için aşk dolu bir dönemi müjdeliyor. Bu ay kendinizi her zamankinden daha çekici ve enerjik hissedeceksiniz. Özellikle 13 Nisan dolunayı, aşk hayatınızda yeni bir sayfa açmanıza vesile olacak. Ayın ilk haftasında kendinizi adeta bir mıknatıs gibi hissedeceksiniz. Çevrenizdeki insanlar üzerinde bıraktığınız etki artıyor. Özellikle 8 ve 12 Nisan arasında, karşı cinsin ilgisi doruğa ulaşacak. Venüs'ün etkisiyle, duygusal açıdan daha cesur ve girişken olacaksınız. İstediğiniz kişiye açılmak için ideal bir dönem. Uzun süreli ilişkisi olan koçlar için bu ay oldukça önemli. Partnerinizle aranızdaki tutkulu bağ yeniden alevlenecek. 15 ve 20 Nisan arasında, ilişkinizi bir üst seviyeye taşıyacak önemli konuşmalar yapabilirsiniz. Evlilik düşünen koçlar için 22 Nisan sonrası ideal bir zaman. 13 Nisan'daki Terazi burcundaki dolunay, ilişkilerinizde denge ve uyum konularını ön plana çıkarıyor. Bu dönemde eski ilişkilerden gelen meseleler çözüme kavuşabilir, yeni bir aşk kapınızı çalabilir ve mevcut ilişkinizde önemli kararlar alabilirsiniz. Bekar koçlar için bu ay aşk fırsatları açısından oldukça bereketli. İş ortamında beklenmedik bir tanışma, sosyal medya üzerinden gelen özel bir mesaj veya arkadaş ortamında yeni bir çekim yaşayabilirsiniz. Aceleci davranmamaya özen gösterin. Özellikle 10 ve 15 Nisan arasında dikkatli olun. Partnerinizin fikirlerini dinleyin ve empati kurun. Bu ay özellikle Aslan, Yay ve Terazi burçlarıyla uyumunuz yükseliyor. Terazi burcundan gelen bir aşk teklifi hayatınızı değiştirebilir. Boğa burçları. Sevgili Boğa burçları, yönetici gezegeniniz Venüs'ün retrodan çıkmasıyla birlikte aşk hayatınızda yeni bir dönem başlıyor. Nisan 2025, duygusal açıdan sizi derinden etkileyecek gelişmelere gebe. Özellikle ayın ilk yarısında, çevrenizdekilerin size olan ilgisi artarken, kendinizi daha değerli ve çekici hissedeceksiniz. Venüs'ün güçlü konumu, uzun süredir beklediğiniz o özel kişiyle tanışmanıza vesile olabilir. Mevcut ilişkiniz varsa, maddi konular ve gelecek planları ön plana çıkacak. Partnerinizle ortak finansal kararlar alabilir. Hatta birlikte yaşama veya evlilik gibi ciddi adımlar atabilirsiniz.
13 Nisan'daki dolunay, özellikle değer verdiğiniz ilişkileri güçlendirmenize yardımcı olacak. Bu dönemde, geçmişte yaşadığınız güvensizlikleri geride bırakıp, daha sağlam temeller üzerine kurulu bir ilişki inşa edebilirsiniz. Bekar boğalar için ay ortası özellikle verimli geçecek. Lüks mekanlar, sanat etkinlikleri veya sosyal organizasyonlarda karşınıza çıkacak biri hayatınızı değiştirebilir. 14 ve 21 Nisan arası yeni başlangıçlar için oldukça uygun. Bu dönemde alacağınız kararlar, uzun vadede mutluluğunuzu etkileyecek. İlişkinizde maddi konuları ön plana çıkarırken, duygusal bağları ihmal etmemeye özen gösterin. Jüpiter'in olumlu etkisiyle aşk hayatınızda şanslı gelişmeler yaşanabilir. Özellikle yengeç ve balık burçlarıyla uyumunuz yükselirken, bir oğlak size beklenmedik bir yakınlık gösterebilir. İkizler burçları. Sevgili ikizler, Nisan 2025'te Merkür'ün hareketlenmesiyle iletişim yetenekleriniz parlıyor. Bu sayede karşı cinsi etkileme konusunda oldukça başarılı olacaksınız. Ayın ilk yarısı, flört ve yeni tanışmalar için ideal bir dönem. Özellikle 10 ve 17 Nisan arasında, çevrenizde sizi dikkat çekici bulan birçok kişi olabilir. Sosyal ortamlarda sohbetlerinizle göz kamaştıracaksınız. Mevcut ilişkiniz varsa, partnerinizle entelektüel paylaşımlarınız artacak. Yeni hobiler keşfedebilir, ortak ilgi alanları geliştirebilirsiniz. 13 Nisan Dolunayı, sosyal çevrenizi genişletecek. Arkadaş ortamınızdan gelen bir aşk fırsatını değerlendirme şansınız yüksek. Bekar ikizler için de oldukça verimli bir dönem. Zekanız, espri anlayışınız ve iletişim becerilerinizle birçok hayranınız olabilir. Özellikle 22 Nisan'da önemli bir romantik gelişme yaşanabilir. Ancak, verdiğiniz sinyallerin karşı tarafça doğru anlaşıldığından emin olun. Aşırı muğlak mesajlar vermekten kaçının. Bu ay Terazi, Kova ve Aslan burçlarıyla uyumunuz öne çıkıyor. Özellikle Kova burcundan gelen ilgi sizi heyecanlandırabilir. Yengeç burçları. Sevgili Yengeç burçları, Nisan 2025'te duygusal derinliğiniz zirve yapıyor. Aile onaylı, uzun vadeli bir ilişkiye yelken açmaya hazırsınız. Sevgi dolu ve şefkatli yaklaşımınız karşılık bulacak. Ev hayatı ve aile konuları bu ay ön planda olacak. Partnerinizle birlikte yaşama kararı alabilir, hatta evlilik gündeme gelebilir. Duygusal güvenlik her zamankinden daha önemli. 13 Nisan Dolunayı, ilişkinizde yeni bir dönemin başlangıcını müjdeliyor. Bazı yengeçler için yuva kurma zamanı geldi. Geçmiş ilişki travmalarınızı geride bırakmaya hazırsınız. 13 ve 20 Nisan arasında duygusal açılımlar için ideal bir zaman. 27 Nisan'da özel bir sürpriz sizi bekliyor olabilir.
Uyumlu olduğunuz burçlar arasında Balık, Akrep ve Boğa öne çıkıyor. Özellikle Balık burcundan gelen bir ilgi, hayatınıza yeni bir renk katabilir. Ancak, kendinizi fazla kaptırmamaya dikkat edin. Duygusal bağımlılık geliştirmekten kaçının. Aslan burçları. Sevgili Aslan burçları, Nisan 2025'te Mars'ın burcunuza geçişiyle birlikte karizmanız doruğa ulaşıyor. Çevrenizdekileri etkileme gücünüz artıyor. Romantik jestlerinizle göz kamaştıracaksınız. Liderlik vasıflarınız ön planda olacak. Partnerinizle yaratıcı aktiviteler planlayabilir, sanatsal projelere imza atabilirsiniz. 13 Nisan dolunayı, aşk hayatınızda dramatik gelişmelere sebep olabilir. Bazı aslanlar için evlilik teklifi zamanı gelebilir. Özellikle 18 ve 25 Nisan arasında yeni tanışmalar ve romantik girişimler için ideal bir dönem. 30 Nisan'da önemli bir buluşma sizi bekliyor olabilir. Bekar aslanlar için de oldukça hareketli bir ay söz konusu. Özgüveniniz ve çekim gücünüz zirve yapıyor. Kalbinizi çalacak özel biriyle tanışabilirsiniz. Bu ay, Koç, Yay ve Terazi burçlarıyla uyumunuz öne çıkıyor. Özellikle Terazi burcundan gelen ilgiler sizi heyecanlandırabilir. Ancak, ani kararlardan kaçının ve duygularınızı kontrol etmeye çalışın. Başak burçları. Sevgili Başak burçları, Nisan 2025'te detaycı yaklaşımınız size avantaj sağlıyor. İlişkinizde pratik çözümler üretecek, partnerinize destek olacaksınız. Sağlık ve günlük rutinler bu ay ilişkinizde önem kazanıyor. Partnerinizle ortak bir yaşam düzeni kurma fırsatınız olabilir. 13 Nisan dolunayı, iş ve aşk hayatınız arasında denge kurmanızı sağlayacak. Bazı başaklar için ofis romansı başlayabilir. Bekar başaklar için de verimli bir dönem söz konusu. Mükemmeliyetçiliği bir kenara bırakın ve size uygun biriyle tanışma şansınız artıyor. 12 ve 19 Nisan arasında önemli kararlar almak için ideal bir zaman. 24 Nisan'da ise romantik bir sürpriz sizi bekliyor olabilir. Bu ay Başak Terazi uyumu ön plana çıkıyor. Ayrıca Başak Boğa ve Başak Oğlak kombinasyonları da değerlenebilir. Ancak aşırı eleştirel tavırlardan kaçının ve duygusal açılımlara daha açık olun. Terazi burçları. Sevgili Terazi burçları, Nisan 2025'te burcunuzda gerçekleşecek dolunay, aşk hayatınızda dönüm noktası yaratıyor. İlişkinizde denge ve uyum konuları ön planda olacak. Adalet ve eşitlik temaları önem kazanıyor. Partnerinizle karşılıklı fedakarlıklar ve uzlaşmalar dönemi başlıyor. 13 Nisan dolunayı tam burcunuzda gerçekleşiyor. Bu dönemde ilişkinizde kritik kararlar alabilirsiniz. Bekar teraziler için de hareketli bir ay söz konusu. Eski bir aşk hayatınıza geri dönebilir. Bu sefer daha bilinçli kararlar vereceksiniz. 11 ve 18 Nisan arasında romantik gelişmeler için ideal bir zaman.
23 Nisan'da önemli bir karşılaşma sizi bekliyor olabilir. Bu ay, Koç, Aslan ve Yay burçlarıyla uyumunuz öne çıkıyor. Özellikle Koç burcundan gelen bir ilgi sizi heyecanlandırabilir. Ancak, kıskançlık duygularınızı kontrol etmeye çalışın ve partnerinizin özerkliğine saygı gösterin. Akrep burçları. Sevgili Akrep burçları, Nisan 2025'te tutkulu ve derin duygular sizi bekliyor. Gizli bir aşk ilişkisi açığa çıkabilir. Güven ve sadakat konuları ön planda olacak. Partnerinizle derin duygusal bağlar kurabilirsiniz. 13 Nisan dolunayı, ilişkinizde gizli kalmış konuları aydınlatacak. Bazı akrepler için sırlar açığa çıkabilir. Bekar akrepler için de hareketli bir dönem söz konusu. Karizma ve çekim gücünüz dorukta, gizemli bir aşk kapınızı çalabilir. 15 ve 22 Nisan arasında duygusal açılımlar için ideal bir zaman. 28 Nisan'da özel bir buluşma sizi bekliyor olabilir. Bu ay Yengeç, Balık ve Başak burçlarıyla uyumunuz öne çıkıyor. Özellikle Balık burcundan gelen ilgiler sizi derinden etkileyebilir. Ancak gizliliğinize ve kişisel sınırlarınıza özen gösterin. Yay burçları. Sevgili Yay burçları, Nisan 2025'te Jüpiter'in desteğiyle aşk hayatınız şanslı bir döneme giriyor. Uzak mesafeli bir ilişki başlayabilir. Seyahat ve eğitim temaları ön planda olacak. Partnerinizle yeni kültürler keşfedebilirsiniz. 13 Nisan dolunayı, sosyal çevrenizi genişletecek. Yeni bir aşk için uygun ortam yaratıyor. Bekar yaylar için de hareketli bir ay söz konusu. Farklı kültürlerden biriyle tanışma olasılığınız yüksek. Macera dolu bir aşk sizi bekliyor. 16 ve 23 Nisan arasında yeni başlangıçlar için ideal bir zaman. 29 Nisan'da önemli bir karar verebilirsiniz. Bu ay Koç, Aslan ve Başak burçlarıyla uyumunuz öne çıkıyor. Özellikle Aslan burcundan gelen bir ilgi sizi heyecanlandırabilir. Ancak, özgürlüğünüzü kısıtlayacak bağlılıklara dikkat edin. Oğlak burçları. Sevgili Oğlak burçları, Nisan 2025'te Satürn'ün etkisiyle ciddi ve kalıcı ilişkiler ön planda. Kariyerle bağlantılı bir aşk başlayabilir. Sorumluluk ve kariyer konuları ilişkinizi şekillendiriyor. Uzun vadeli planlar yapma zamanı. 13 Nisan dolunayı, iş ve özel hayat dengenizi etkileyecek. Bazı oğlaklar için evlilik kararı gündeme gelebilir. Bekar oğlaklar için de verimli bir dönem söz konusu. Olgun ve başarılı bir partner adayıyla tanışabilirsiniz. Statü ve güven, önemli kriterler olacak. 17 ve 24 Nisan arasında önemli kararlar almak için ideal bir zaman. 26 Nisan'da kritik bir gelişme yaşanabilir. Bu ay Başak, Boğa ve Balık burçlarıyla uyumunuz öne çıkıyor. Özellikle Balık burcundan gelen bir teklif, hayatınızı değiştirebilir. Ancak sorumluluklarınızı ihmal etmemeye özen gösterin.
Kova burçları. Sevgili Kova burçları, Nisan 2025'te Uranüs sürprizleri devam ediyor. Beklenmedik bir aşk hayatınızı değiştirebilir. Özgürlüğünüzü koruyarak ilişki yaşayabilirsiniz. Yenilikçi ve modern yaklaşımlar ön planda olacak. Partnerinizle teknoloji ve bilim konularında ortak ilgi alanları geliştirebilirsiniz. 13 Nisan dolunayı, uzak mesafeli ilişkileri destekliyor. Online bir tanışma gerçek aşka dönüşebilir. Bekar kovalar için de hareketli bir ay söz konusu. Alışılmışın dışında bir aşk deneyimi yaşayabilirsiniz. Özgür ruhlu bir partner sizi bekliyor. 19 ve 26 Nisan arasında yeni tanışmalar için ideal bir zaman. 30 Nisan'da sürpriz bir gelişme olabilir. Bu ay terazi, yay ve balık burçlarıyla uyumunuz öne çıkıyor. Özellikle balık burcundan gelen ilgiler sizi heyecanlandırabilir. Ancak bağlanma konusunda temkinli olun ve özerkliğinizi koruyun. Balık burçları. Sevgili balık burçları, Nisan 2025'te Neptün'ün etkisiyle romantik hayalleriniz gerçeğe dönüşüyor. Sanatsal bir ortamda aşk başlayabilir. Spiritüel konular ve empati ön planda olacak. Partnerinizle duygusal bağınız güçlenecek. 13 Nisan dolunayı, ilişkinize mistik bir boyut katıyor. Bazı balıklar için rüya gibi bir aşk başlangıcı söz konusu. Bekar balıklar için de verimli bir dönem söz konusu. Sezgileriniz sizi doğru kişiye yönlendirecek. İdeal aşkı bulma şansınız yüksek. 20 ve 27 Nisan arasında romantik gelişmeler için ideal bir zaman. 25 Nisan'da özel bir karşılaşma sizi bekliyor olabilir. Bu ay Yengeç, Akrep ve Oğlak burçlarıyla uyumunuz öne çıkıyor. Özellikle Oğlak burcundan gelen bir teklif, hayatınızı değiştirebilir. Ancak, gerçekle hayali ayırt etmekte zorlanmamaya dikkat edin. Tüm bu gelişmeleri detaylı olarak burç yorumlarımızda inceledik. Nisan ayında aşk ve ilişkilerinizde neler yaşanacak, merak ediyorsanız hemen devam edelim. Sevgili MysticVision ailesi, Nisan 2025'te sizleri bekleyen aşk ve ilişki macerasının tüm ayrıntılarını paylaştık. Yıldızlar, bu ay özellikle bazı burçlar için kritik kararların alındığı, sürpriz tanışmaların yaşandığı ve tutkuların doruk noktasına ulaştığı bir dönem işaret ediyor. Ateş, hava, su ve toprak gruplarındaki burçların deneyimleyecekleri farklı aşk hikayelerini inceledik. Koçların karizması, boğaların güveni, ikizlerin iletişimi, yengeçlerin duyarlılığı, aslanların liderliği, başakların detaycılığı, terazilerin dengesi, akreplerin tutkusu, yayların özgürlüğü, oğlakların sorumluluğu, kovaların bağımsızlığı ve balıkların romantizmi ön plana çıkıyor. Tüm bu burç yorumlarımızın ardından, Nisan 2025'te aşk ve ilişkilerinizde neler yaşanacağına dair ipuçlarını edindiniz. Yıldızların size sunduğu fırsatları değerlendirmeniz ve kalbinizin sesine kulak vermeniz dileğiyle.
Sevgili MysticVision ailesi, yıldızların bu muhteşem dansında her birimiz kendi yolumuzu çizme şansına sahibiz. Değişimin ve dönüşümün kaçınılmaz olduğu bu ayda, kozmik enerjileri bilinçli kullanarak geleceğimizi şekillendirebiliriz. Unutmayın ki, gökyüzündeki her gezegen hareketi, yeryüzündeki yaşamlarımızda derin izler bırakıyor. Şimdi sizlere sormak istiyorum. 13 Nisan'daki Terazi Dolunay'ında hangi ilişkilerinizi gözden geçirmeyi planlıyorsunuz? Geçmişten gelen hangi konuları çözüme kavuşturmak istiyorsunuz? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Bu özel dönemde deneyimleyeceğiniz dejavu anlarını ve sezgisel farkındalıklarınızı da merak ediyoruz. Belki de bazılarınız şimdiden bu enerjilerin etkilerini hissetmeye başlamıştır. Deneyimlerinizi topluluk sekmemizde paylaşmayı unutmayın. Nisan ayının tüm bu dönüştürücü enerjilerini en verimli şekilde değerlendirmeniz dileğiyle. Bir sonraki videomuzda bu ayın etkilerinin burçlarınıza özel yansımalarını detaylıca ele alacağız. O zamana kadar gökyüzünün sonsuz bilgeliği rehberiniz olsun. Kanalımızı takip etmeyi, bildirim zilini açmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızla bu kozmik yolculukta bize eşlik ettiğiniz için teşekkür ederiz. MysticVision ailesinin değerli bir parçası olduğunuz için minnettarız. Yıldızların ışığı her daim yolunuzu aydınlatsın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.